Yani ben bu kadar büyük bir enerji krizi yaşarken konuşmamız gereken işin birisinin yemek yiyip yememesi meselesi olmamalıdır. Yani şimdi bu kadar büyük enerji krizi var. Ee, Enerji Bakanı aç mı duruyor arkadaşlar? Veya Sayın Erdoğan yemek yemiyor mu? Otoyollar kapandı bu ülkede. Onlar nasıl yemek yiyorsa birileri de yemeği yiyecektir. Konuşmamız gereken şey Türkiye'nin enerji krizidir. Evet. Evet, şimdi e, fedakarlık var mı? Yok. Fedakarlık vatandaş yapıyor değerli arkadaşlar. Yani az önceki zamları söyledim. Elektrik faturaları yüzde yüz kırk, yüzde kırk yedi artmış haneler için. E, sanayide beş buçuk katına çıkmış. Bunun geleceği yerde nihayetinde yine tüketici. Yani o faturayı da tüketici ödeyecek. Sanayici bir şey üretiyorsa o malı maliyetini yansıyacaktır, değil mi? Doğalgaz maliyeti. Elektrik santrallerinin e, dört katına çıkmış. Dolayısıyla artı bunlar yetmiyormuş gibi BOTAŞ'a bu milletin cebinden de doksan bir milyar lira, eski parayla doksan bir katrilyon lira para vermişiz. Yani kim ne fedakarlık yapıyormuş? Fedakarlık yapan vatandaş. Şimdi böyle mi olmalı? Değil. Alım gücüyle birlikte bu tür şeyler değerlendirilir. Şimdi akaryakıtta da aynı şeyler söyleniyor. Yani işte bir doları geçti biliyorsunuz bizde şu anda benzin, mazot, fiyat, mazot fiyatları. Bu Avrupa'da da aynı bu fiyat. Ama orada alım gücü bizim beş katımız. Alım gücüyle birlikte değerlendirdiğimizde Almanya ile, Fransa ile veya işte Avrupa ülkeleriyle değerlendirdiğimizde Türkiye'de enerji fiyatları e, aynı fiyatta değil, fedakarlık falan da yok. Tam tersine alım gücüyle birlikte değerlendirdiğimizde beş kat daha fazla olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. E, diğer konuyla ilgili olarak da yine dediğim gibi gündemimiz enerji krizi. Evet, ben bugün sadece enerji konuşmak istiyorum arkadaşlar. Ben en son ittifaklarla ilgili olarak M H P'de grup başkan vekili, pardon grup başkan vekilliğine alınmıştım. Bir açıklama yaptım, ondan sonra ihraç oldum. Dolayısıyla bu işler genel başkanların işi, ittifak işleri. O zaman da Cumhur İttifakı'na mecbur değiliz demiştim ben de. Bunlar genel başkanlar konuştu. Benim ağzım yandı o işten. <laughs> Peki efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.